Sesi duydunuz mu?
Ha. Niye terk etmişler ki bu?
O muhabbetten işte kanka.
Bak bu evlerin hepsi terk edilmiş ya.
Evet.
Evet, zamanında ondan dolayı terk edilmiş. Bir de Güneydoğu'ya gitmelerinin sebebini ben anlayamadım.
Aynen.
Baksana şuraya, hepsi terk edilmiş bunların ha. Bak evlere bak, kimse yok ama.
İşte bunlara gireceğiz, üst katına çıkacağız falan abi.
Oğlum bak, böyle bir eve şehir merkezine de girsen öperler.
Sahiplidir bu evler.
Aa cami lan. Gidelim mi camiye?
Nerede var?
Bak o sağ cami.
Evet karşı.
Ha.
Ee, cami de mi boş yani?
Abi ben bu yolu giderim ama sıkıntıya da düşebilirim.
Gitme gitme zaten bir şey yok ileride ya.
Girme girme aga, batarız.
Bak şurada ev var, ışık var.
Oğlum bak ışık var, ışık var evde, ışık var.
Temin gelmek istediğimiz yer toprak, girme.
Bunlar bizi siker ha.
Aga batarız.
Hiç gerek yok.
Bak macera arama gece gece.
Zaten ilerisi ne olabilir ki yani?
Sıkıntı.
İlerisi asıl sıkıntı bence ilerisi. İstersen oradan manevra yap.
Teyze, teyze gördün mü?
Ne?
Teyzeyi gördün mü teyzeyi? Teyzeyi gördün mü pencereden? Oğlum ben sikerim bak ha.
O, o...
Geçsene buraya aga.
Abi olabilir.
Allah aşkına.
İlker'cim burada insanlar yaşıyor zaten.
Yapma.
Abi teyzeyi görmedin amına koyayım.
Tamam olabilir, teyze teyzedir.
Oğlum teyze olmaz amına.
Niye olmasın? Aa, el sallıyor.
Benim teyze olmasın.
He?
El sallıyor. Bir kapısını çaldı ki ezberçime.
Evladım. Niye geldiniz?
Elbette ya. Çavana başlayın.
Sağımda ne var? Dönebileceğim bir yer var mı?
Yok.
Gel düz gel düz
Ha buraya verseydik ya
Gel ben
aşağı sal.
geri aldım.
Gel gel ya geri sal sal aşağı sal kendini. Ben kapıyı açamıyorum bile amına koyayım.
Oğlum aynı geldiğin gibi geri gitsene.
Oğlum düz aşağı salsaydın da ondan.
Bir dokunsa geri zaten darma duman amına.
Gel gel bayağı müsait gel gel.
Sağ taraf nasıl? Gel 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 gel.
Oğlum camdan biri bakıyor lan.
Harbi mi?
Ha.
Oğlum dedim ya size.
Oo vallahi.
Abi camdan biri bakıyor.
Vallahi iyi de bakmıyor ha.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi? Onlar korkuyor şimdi. Diyor ki biz burada altı kişiyiz, bunların burada ne işi var?
Korkuyor şimdi.
altı haneyiz. Tanımadık bir araba. beş tane lavuk var arabanın içinde. Da ben yine bunlardaki fanteziyi anlamadım.
Niye burada yaşıyorsun ki?
Niye yani? altı tane anne niye burada yaşıyorsun?
Demek ki abi musallat olmuş, kurtulamamış burada.
E, dededendir, babadandır, kalmıştır.
Ya dededen babadan da kalsa ben burada kalmam ama burası nasıl
Yani
Bak bir tane köylüyle konuşalım.
bir yer?
Açık ev gördük mü inelim teyzeciğim.
nereden bulacaksın abi gece saat bir.
Bir de gidelim o teyzenin kapısını çalalım.
İşte bir baba bir dolaşalım mı köyü ondan sonra.
Tamam şuraya bir girelim mi? Ne diyorsunuz eve?
Nereye?
Bu eve.
Şu üstteki eve.
Baba bir dolaş, bir sağa çık.
İn aşağı, in aşağı.
<laughs> Abdullah var ya.
Yok caddeyi ya.
Ya.
Oğlum bak biz gidelim demiyoruz bak, diyorum ki köyü dolaşalım ondan sonra.
Abi al dedim bir emlakçıyız.
Buraları satın alacağız.
<laughs>
<laughs>
Şöyle sola koy kanka, sol, sola doğru koy böyle yol ortasına ya da.
Gecenin birinde mi geldiniz diyecek.
Ne yapacağız?
Bırak böyle bir bir yere.
Ha
Yürüyelim diyor.
He?
buradan sağdan indik mi biz hiç?
Evet.
Evet buradan geldik zaten.
Sağ sağ e, bu kadar mı? Oğlum o, o
Küçük
Oradan geldi.
zaman şu ileri git.
ama.
Arabayı o son topraklı yola koyalım, oradan yürüyelim köyün içinde.
Bir insan vardı ama orada. Gerek yok, önüne bırakma arabayı.
Oğlum önüne bırakma.
Sen sağa dön.
Abi yürüyerek çok gezersek sıkan olur bize. Korkarlar, onlar da korkar sıkarlar.
Sıkan olmaz. Sen sağa bir sağa yürüsene sen.
Oğlum adam ateş eder bak.
Ne ateş edecek oğlum sormadan lan?
Oğlum gecenin vakti adamın köyünde dolaşıyorum. Beş tane hane var zaten.
Oğlum işte.
Götüne hicap saçmayı göreceğim. <laughs>
Beş tane ara var bizde, beş kişi. Her haneye bir kişi gelecek işte cezalı.
Nüfus sayımı yapıyoruz diyelim ya.
<laughs> Neyini sayıyorsunuz amına koyayım?
Siz yirmi kişisiniz abi, biz beş.
Mesaiye kaldık ha.
Şimdilik yirmi beş, biz gidince yirmi.
Şu yol nereye gidiyor? Şu yol.
O gidiyor başka köye.
Başka bir köye gidiyor.
Yolu çok güzel yapmışlar ama.
Buraya koy. Köşeye.
Kaçabileceğim şekilde koy amına koyayım. Adamın evin önünde arabasını arabamızı park ettik.
Bu ne amına bu tahta ne burada?
Ha tamam.
Abi bak hemen sola çevirip kaçabileceğin şekilde koy. Geri gel, sal geri sal. Hiç düşünmüyoruz. Hiç düşünmüyoruz ya. Ben mi düşüneceğim amına koyayım?
Oğuzhan o gazla buradan bir koyacak, uçurumdan uçuracak bizi kaçalım derken.
Bir şey yok işte, oda var amına koyayım, ne olacak?
E git bak.
Gir gir.
Ben sizden korkuyorum abi şu an. Bak
Kanka çekiminden
Dur dur video çekeceğim ben.
tamamen sizden,
tedirgin oluyor.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
sizin yapacağınız şeylerden korkuyorum. He?
Benim götüm yemez buraya girmek.
Ne oldu? Ama seni tebrik ederim.
O kapının kapalı olması sıkıntı.
Oraya bak. Oraya kadar gitmen de büyük bir başarı.
Bak ben girerim kapının kapalı
Girerim ha.
Hadi gel.
olması sıkıntı.
Hadi telefonu izle kanka, çekin videoya gidin.
Dur içeri girme oğlum, götüme kaçar orada.
Oğuzhan kapı kapalı.
Açar olsan ya. Kapıyı verir mi olsan?
Bir göreyim de.
Aga sesi duydunuz mu?
He.
Çıtırtı sesi geldi öyle bir.
Oğlum bak dibinizdeyim, ben bir şey yapmıyorum.
Ben ne yapmadım?
Daha demin attı mı taş?
Hayır.
Aga bir taş atıyor ya, söyleyeyim size.
O bir şey diyeyim mi? Köpek möpek olur ananı siker yemin ederim.
Aa ben şu an ses duyuyorum şey yani. Kulaklık çıkardım şimdi ses duyuyorum amına koyayım.
Yok.
Kulaklığım kapalıydı ya.
Ya birader.
Bu kapı niye kapalı amına koyayım?
He?
İşte onu diyorum.
Ne kanki?
Biz sen ne bak
Bir şey yok ki abi evin içinde ne yok şimdi amına koyayım hırsız gibi. Hırsız sancaklara bak.
Bakayım lan. Girmiyor mu bu?
Oğlum bayağı gidiyor.
Aa biri ıslık çaldı.
O çaldı be.
Sikerim ebenin amına ya. Atma lan taş.
Kim attı? Sen mi attın? Sen mi attın?
Hayır.
Az bir şey diyeceğim.
Bir taş at daha.
Taş atma, iki dakika şurada durun, bir şey olursa kim kurtaracak bizi?
Ya kim attı? Bir şey söyleyeceğim. Dur bekle bir. Taşı kim attı?
Ne yapalım abi, Murat attı kim atacak?
Kur'an çarpsın ben attım.
Tamam, kimse atmadıysa uğraşma. Hadi gidelim.
Tamam az bir dur. Bir dur.
Birader ayak sesleri var ha.
Oğlum bizim ha.
Yok yok bizim dışımızda.
Oğlum çocuğu cesaretliymiş.
Helal olsun lan sana olsan.
Alkışlayın amına koyayım.
Harbiden helal olsun bak ha.
Yeni başkan Oğuzhan.
Oğuzhan dur geliyor.
Abi daha başındayız ha şu an.
Diğer kapıyı açalım.
Bak başındayız. Orada bir yerler vardı böyle bayır yukarı. Ne?
Ha?
Yarasalar yuva yapmış, saldırırlar bak.
Öyle insanlar dair bir şey var mı böyle çizim, yazı, mazı?
Diğer kapıyı aç.
Oğlum o kapıyı açmak göt ister işte, gel. Gel. Tut tut. Ben
Çocukları tebrik ederim.
Ben de gidiyorum.
Gideceğim mi? Niye?
Orada durmak daha korkunç.
Aga donuyorum ben şu an.
Ya eşek donmayla onun alakası yok.
Ha, bak harbiden bak. Donuyorum şu an.
Aga onun alakası yok. Korkuyorum da ne olacak?
Ben girdikten sonra bomba şey oluyor tabii. O sana bir şey olmadı.
<laughs> Ama o taş atma muhabbeti atmadıysanız ses geldi yani.
Ama ben girerken yapılmaz öyle bir hareket yani.
O tarz ses değildi ya.
Aynen.
Evet, bir çıtırtı sesiydi o.
Ben delikanlılık yapmışım giriyorum.
Aa ben görmedim ki yanımdaydı ya.
Niye korkutuyorsunuz ki beni durduk yere? Bir şey olsa onu inanmayacağım, çarpılacağım ama.
Aynen öyle.
Ya bir şey hayır düşsen düşsen amına koyayım onu diyorum ben.
Diyorum ya şaka yapmanın sırası değil, yeri değil.
Evet.
Şu eve girebilir miyim?
Yapan da gerçek diyorsun.
Lan oğlum salak mısın? Ne oluyor lan? Şş, az bekleyin lan, saçmalamayın.
Siz kaşınıyorsunuz birader.
Abi siz cidden sesi duymadınız mı?
Ben bir şey demedim. Abi bu kaçtı diye ben kaçtım.
<laughs> Lan yürü manyak.
Abi harbi duymadın mı sesi?
Oğlum ben, oğlum.
Sana ye- bak annem üzerine yemin ederim ki bir, bir tık tık diye ses duydum.
Taş, sen mi attın lan taşı?
<laughs> Vallahi ben bir şey yapmadım.
Sen attıysan iyi ki attın. <laughs> Ben korkumdan geri
İyi korktun.
Aga yapmayacağız dedik bak birbirimizi korkutmayacağız.
dönmedim bilgin olsun.
Oğlum ben bir şey yapmadım.
Abi bir şey var ha.
Ciddi misin?
Vallahi bir ses geldi. Biri taş
Ya aga
E ne oldu
atmadıysa.
yürüyün be ya.
gidelim kucaklayalım.
Niye bağırıyorsun ki?
Aga ben buraya geldim bak. Buraya geldim, köyü gezeceğiz hadi.
Bence de.
Aga hadi be ya.
Aga bak kimse ibnelik yapmasın.
Ama şimdi bak ne biliyor musun? Oğuzhan mesela hep dalgaya alıyor. Bu, bu ibne kaçınca ben dedim ciddi bir şey var herhalde.
Aga ben bak acayip üşümeye başladım ha. Bırakın korkuyu morkuyu, ben acayip üşümeye başladım.
Sen bence göt korkusuna üşüyorsun.
Alakası yok.
Ama sendeki yağlar bende olsa ben çıplak gezerim.
Gel ben senin yanındayım.
Aga altımda içlik miclik hiçbir şey yok. Dondum amına koyayım.
Lan şey
Hangi evde oğlum?
Birader gitmeyin gitmeyin.
Ne oldu dedi?
beş
Hepiniz delikanlıydınız, ne oldu?
Ha? Ne oldu?
dört bin liraya ben burada çıplak oluyorum.
Ben bir şey demedim kardeş.
Kaç lira?
E tamam diyenler çıkartsın, sen çıkart.
Ne?
yüz lira çıkart giriyor.
Ben niye çıkartayım? Herkes çıkarsın lan. Bir kere Eşref içerik paylaşacak.
Devam ediyoruz lan.
Eşref çıkarsın.
Ya ne içeriği oğlum, bunun içeriği mi olur?
Yavrum buraya da gireceğim şimdi.
Şuraya bir flash aç, açsana flash aç, içeri soksana.
Kapatıyorum. Flash açacağım. Flash açılmıyor görüntülü.
Aa bir şey yokmuş lan içinde.
Lan bir yarrak yok, ben gireceğim şimdi.
Ahır.
Ha?
Ahır.
Yavrum kapatıyorum, var mı iste?
Bir şey yokmuş orada.
Öptüm hadi. Hadi kapattım hadi. Hadi ararım hadi. Çarpılmıyor. <laughs> Aman abi. Kapat hadi. İyi. Kapattım ha. Bastım kırmızıya, sikerim ananı senden ya. Hadi giriyoruz mu? Murat. Ama yüz elli lira almadık kral. Neyse ya, bir dönerken bir şey daha ısmarlarsınız artık.
Hadi hadi girin.
Bir şey daha ısmarlarsınız, o kadar da adamsınız yani.
Ben size o zaman açacağım.
Bunları bir açayım, kaçması kolay olsun.
<laughs>
Ne izliyorsun? Bassana şunlara Murat.
Hadi be ya gir oğlum şöyle.
Murat. Tamam gir bakayım.
Aman.
Hadi biz gidiyoruz.
Ne oldu Murat?
Köpek var içeride.
Harbi mi?
Harbiden mi?
Oğlum köpeğin ne işi var orada?
Yemin ediyorum. E alalım oğlum seni.
Sen sevmedim diyor gerizekalıya bak. Oğlum bak köpek olarak görünebilir ha. Hayır köpek kılığında görünebilir.
Murat, köpek olsa havlar oğlum.
Havlar oğlum.
Gel bak gel.
Yok kardeş sen video çek.
Evet köpek kılığında görünebilir. Ben sana söyleyeyim.
Tabii canım. Bence çok abart.
Her kılığa, her kılığa girerler. Aynen. Şemsiye çekme.
Ne?
Gel gel buradan bak gel.
Geliyor.
Köpek mi var?
Abi gelsene Allah aşkına gel.
Ne var?
Abi heyecan bu gel.
Ne var söyle?
Gel köpek var gel.
Köpek.
Oğlum köpek bak köpek kılığına girebilir.
Köpek bak havlamıyorsa, ses çıkartmıyorsa gelin kardeşler hadi.
Abi bu normal bir köpek değil mi? Gelin amına koyayım ya. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Abi gel ya.
Hiç bize de bakmıyor, sadece odanın köşesine bakıyor.
Beyler size bir şey söyleyeceğim. Bak köpekse havlar, ses çıkartır.
Ananı sikeyim, bu nasıl köpek oğlum? Getir şunu.
Aynen hadi gidelim. Bunlar macera ararken çarpılacaklar geri zekalar.
Bunlar şey
Ama normal köpek değildir bak köpek.
havlar ya da hırlar.
Harar hırlar artı.
Ses çıkartır.
Gece on ikisi geçmiş.
Bak kuyruğunu sallıyor oğlum lan. Köpek işte be kardeşim ya. Baksana ne kadar güzel hayvan.
Bu da hayvan sevciye tuttu. Al evde bakarsın al.
Hı hı. İyi.
Ben açayım mı da? Belki de bak. Flaşın kapalı değil mi senin? Telefon çalıyor. Alo. Geldi.
Çat çut ses geldi. Aa.
Ben de duydum aga. Ses geldi çatıştı.
Hadi gidelim.
Abi ciddi bir şey değil de bunlar yaptı ben.
Ben de şaka yapma sandım.
Yok şaka değil de. Bak o kadar şeyin anlamı yok. Hadi gidelim. Sen mi attın lan yoksa?
Şu an attım.
Yok öncekini atmadı.
Sen mi attın?
Önceki ne yapalım ya? Eşref'i yan yana.
Aynen.
Hadi biz gidelim tamam gelin.
Aman akım bir de gelemeyecekler. Şimdi bir saat koyacaklar orada.
Aynen ha. Biz arabaya da binemeyeceğiz.
Gideriz gel.
Nasıl binecek? Kapıya gitti gerizekalı.
Aga bir sus da gel be.
Oğlum o teyzeye bakman lazım abi. Abi. O teyzeyi kesinlikle görmen lazım.
<laughs> Teyze.
Gece rüyana girmezse hiçbir sikim bilmiyorum.
<laughs> Teyzeye taktık ama.
O teyzeyi görmen lazım.
Ayaklarım sırılsıklam oldu hadi.
İnşallah düşmeyiz götürsün şurada.
Ne gülerim var ya.
Ses yok mu abi? Rahatsız etmeyelim. Çok korkak teyze görse.
Ayaklarım sırılsıklam.
Benim de.
Görüyor musun? Ya bir de ben, ben mi görüyorum acaba? Sessiz sessiz. Teyze diyecek şimdi geldiler yine ama.
Ne oluyor lan?
Düş, düşüyordum, koşmak zorunda kaldım. Bu asfalt bile aç, açık değil değil mi orası?
Ayaklarım ıslandı komple.
Oraya oraya gidelim.
Abi e bu kadar mı gidiyoruz mu?
Ayaklarım komple ıslandı.
Sırılsıklam mı bak?
He?
Ayaklarım su içinde.
Ayaklarım su, benim de su aldı.
Ne yapalım, gidelim mi? Abi bak ne yapacağız biliyor musun Abdullah abi? Gel gel. Bak buradan mesela yürüyeceğiz. Olay bu. Bak buradan şuradan yürüyeceğiz.
Babacım bak şu an bölündük. Bir anlamı yok. Burada bekleyin.
Bence de.
Tamam biz de bekleyelim yani onları burada bekleyelim.
Burada bekleyin. Şunu tutsana iki dakika kafama şey. Sigara var mı orada?